Merhabalar, çocuklar için farklı noktalarda okuryazarlık dersleri yapmaya devam ediyorum. Bugün de Galata Köprüsü'ndeyim. Şimdi Galata Köprüsü'nde bütün derslerimde olduğu gibi aslında bir tema belirlemek, köprü sözcüğü üzerinden hareket etmek ve bunun hem edebiyat ve sanat tarihi açısından işte değindiği noktaları bulabilmek ve tespit edebilmek, hem de buranın tarihiyle ilgili birazcık açıklamalarda bulunmak istiyorum. Böylelikle hem çocuklara hem gençlere hem de yetişkinlere eser önerilerinde de bulunabileceğimiz bir içerik oluşturduğumu söyleyebilirim. İlk olarak buranın tarihinden başlayacak olursak bu civarda bir köprü yapılmıştır. İşte birinci Justinius tarafından yapıldığını köprünün söyleyebiliriz. Ve bu köprüye baktığımız zaman altıncı yüzyıldan falan bahsediyoruz. Daha sonra İstanbul'un fethedilmesinden sonra Fatih tarafından burada bir mobil köprünün olduğunu da söyleyebiliriz. Ama mobil köprünün dışında birkaç tane daha kalıcı köprü yapılmıştır. Bu çalışmalar ilk olarak ikinci Beyazıt döneminde başlamıştır. Hatta onunla ilgili olarak bu köprünün tasarımı açısından Leonardo da Vinci ile görüştüğü ve ondan bir tasarım örneği aldığı da söylenir. Ama o köprü tabii ki hayata geçmemiştir. Daha sonra kalıcı olan köprüler yapılmıştır. Bu köprüler işte bakıyoruz ikinci Mahmut dönemine, Abdülmecit dönemine, Abdülaziz dönemine kadar gidiyoruz ve farklı isimlerle de isimlendirildiklerini görüyoruz. Yani mesela işte Yeni Köprü, Büyük Köprü, Yeni Cami Köprü gibi veya Güvercinli Köprü gibi farklı isimler aldığını da söylüyoruz. Bizim en son değineceğimiz nokta buraya aslında buranın oluşumuna ve buraya ismini veren bir önceki köprüdür. O köprü bin dokuz yüz doksan iki yılında bir yangınla ortadan kalkmıştır ve bin dokuz yüz doksan dört yılında şu anda benim üzerinde bulunduğum köprünün yapıldığını ve aynı zamanda doksan dört yılında itibariyle de artık işler hale getirildiğini söyleyebilirim. Şimdi <clears throat> burayla ilgili şöyle bir şey de söyleyebilirim. Üzerinden tramvay geçmektedir. Bu anlamda önemlidir. Hatta yapım aşamasından sonra daha çok çalışmayı veya çabalamayı gerektiren o sistem kurulmuştur. Peki ben edebi olarak hangi noktadan değinmek istiyorum? Tarihi olarak böyle bir çocuklar için merak uyandırdıktan sonra edebi olarak da tabii ki köprü sözcüğünden hareket etmek istiyorum. Şimdi köprü sözcüğüne baktığımız zaman iki farklı noktanın birbirinden herhangi bir şekilde ayrılmış olan iki farklı noktanın bağ kurmasını sağlayacak olan yapıdır veya şöyle de açıklanmaktadır. Farklı trafik akışlarının birbirini etkilemeyecek nitelikte e, hareket etmesini sağlamak amacıyla yapılmış olan yapılara denilmektedir. Tabii ki bu temel anlamıdır ama ben özellikle mecaz anlamından hareket etmek istiyorum. Mecaz anlamına bakacak olursak biliyorsunuz ki bağ veya iletişim anlamına gelmektedir. Bu çok önemli çünkü eserlerde de aslında bu bağ ve iletişim noktasından hareket ederek oluşturulduğunu eserlerin söyleyebilirim. Yani mesela işte köprüleri atmak, köprü kurmak, köprüyü yakmak, köprüleri yakmak gibi birçok aslında kalıplaşmış ifade vardır. Yani aslında işte ilişkiyi başlatmak, iletişimi başlatmak, iletişimi tamamen koparmak anlamına gelmektedir. O anlamda çok önemlidir bu. Şimdi çocuklarla ilgili olarak bu sözcükler köprü sözcüğü ve aynı zamanda da köprüyle ilgili Verilmiş olan deyimler veya kalıplaşmış ifadelerden hareket ederek çalışmalar yaptırabiliriz. Bunun da dışında yetişkinler için ve gençler için önereceğim eserler var. Bunlardan ilki benim için de çok önemli ve Türk Edebiyatı için de çok önemli olan eserlerden bir tanesi olacak. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi. Şimdi Ziya Osman Saba'nın bu hikayesi hemen köprünün üstünde başlar. Ben bunun bir ironi ama aynı zamanda da bir imge olduğunu düşünürüm. Ama tabii ki bu benim yorumum. Çünkü işte işten çıkmış olan birinin, ciğerleri havasız kalmış olan birinin nefes almasını sağlayabileceği nokta aslında bir köprüdür. İkinci olarak da Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi'nde bütün hikaye boyunca bizi düşündürmektedir. Hangi konuda? İnsanların gerçekten mesut veya mutlu olması veya insanların sadece fotoğraflarda mutlu olması noktasında bizi düşündürmektedir. O anlamda da bir bağ sağladığını düşünebiliriz. Buradaki köprünün o geçişleri, o bağları sağladığını, onu kurduğunu verebiliriz. Şimdi e, hikayenin belli bir yerinde şöyle söyler. Der ki ben de pekala bu fotoğrafhanelerden bir tanesine gidebilirim. Ben de mesudum, benim de resmimi çekebilirsiniz diyebilirim der. Aslında bu bir taraftan da bana Şeffaf e, Toplum kitabını hatırlatmaktadır. Şeffaflık Toplumu kitabını hatırlatmaktadır. Çünkü orada da Walter Benjamin'in bir sözü vardır. Aslında insanların görünür olmasıyla var olması arasındaki farkı anlatır. Yani e, mevcudiyeti anlatır. Bunun üzerinde bizi düşünür. Yani insanların görünürde mutlu olması veya işte fotoğraflarda mutlu olması veya gerçekte mutlu olması teması üzerinde düşünürüz. O kitap da bize bunu vermektedir. Şimdi o kitabın verdiği noktada iki kavramı düşünelim ama ben bir taraftan da şöyle düşünüyorum. Aslında görünür olmak konusunda çok fazla düşündüğümüzü düşünüyorum. Çünkü e, gelişen teknolojiyle birlikte ve günümüzün hızla ilerleyen sistemleriyle birlikte e, belki de işlerimizi bu şekilde görünür olarak yapmak e, noktasında da düşünürsek görünür olma kısmının artık bizim tasarrufumuzda olmadığını söyleyebilirim. Yani görünür olmak dediğimiz şey belli bir noktada insanların kendi tasarruflarından çıkmıştır. Yani artık insanlar bir şekilde bunun üzerine kafa yormamaktadır veya yormayacaktır, yormamalıdır. Çünkü Chomsky de bizi oraya götürür. Chomsky de der ki e, aslında entelektüellerin sorumluluğu vardır. Yani aslında o bilgileri e, sahaya indirmeli ve aynı zamanda da insanlarla etkileşim halinde olmalıdır der. O zaman görünür olmanın gerekli veya gereksiz olduğu noktasında durmamalıyız. Hatta, gereğinden fazla da ona değer vermemeliyiz. Bizim üzerinde düşünmemiz gereken nokta mevcudiyet noktası olacaktır. Yani var olmak olacaktır. Çünkü ben bu konuda şöyle düşünüyorum o eserlerden farklı olarak. Özellikle kişinin kendisi için bile fantezi olduğunu düşünüyorum. Eğer mevcudiyet üzerinde yeterince düşünürsek ve burada hareket etmeye başlarsak görünür olmanın çok önemli olduğu veya görünür olmanın önemsiz olduğu noktasında düşünmeye başlamayız. Yani orayı bir kenara bırakırız veya orası en azından görünür olmak bizim için sadece bir araç niteliğini taşıyabilir. Biz amaç noktasında hareket edebiliriz.
Amaç noktasında hareket edeceğiz derken de yani kişinin kendini ve hayatı tanıması ve anlamlandırması noktasında mevcudiyet üzerinden, var olmak üzerinden e, harekete geçmesi ve hareket etmesi e, olduğunu da söyleyebiliriz ve bunun üzerinde çalışmalar yapabiliriz. Şimdi bu e, iki eseri de verdikten sonra özellikle bir film vermek istiyorum. O filmde bin dokuz yüz yetmiş beş yapımı bir filmdir. Şimdi Köprü ismini verdiğimiz bir Türk filmi, Kadir İnanır'ın da oynadığı bir filmdir. İşte Fırat'ın azgın sularında annesini kaybetmiş olan bir gencin gitmesi, mühendis olması, bulunduğu yere tekrar gelmesi ve oraya köprü yapmaya çalışması. Bakın burada bilimle ilgili, teknikle ilgili doğanın aslında bize sunduğu faydaları veya zararları bir şekilde yönlendirebileceğimiz noktasında bizi düşündürmesi açısından çok önemli bir film olduğunu da bunun söyleyebilirim. Yani aslında biz oradaki filme bakıyoruz. Yani orada baktığımız film Köprü filmi. Köprü filminin bir anlamda bizi e, hani e, zorlukları yaşayan insanlar ve bunların aslında bir şekilde bilimle birlikte ortadan kaldırabileceği noktasında harekete geçirdiğini de söyleyebilirim. Diğer Türk kültüründe çok önemli eserlerden bir tanesi de tabii ki Dede Korkut hikayeleridir. Deli Dumrul hikayesine baktığımız zaman orada bir köprü vardır. Aslında orada da yine bir ironi kullanılır ama çok güzel bir bağ ve iletişim unsuru olarak köprü verilmektedir. Çünkü ben oraya bakıyorum. Orada şöyle bir şey diyor. Diyor ki işte geçenden otuz üç akçe alırdı, köprüden geçmeyenden de onları döve döve veya zorla kırk akçe alırdı. Şimdi bunun sebebi sorulduğu zaman bir gücünden insanlar korksun istiyor. Ama ikinci olarak da şunu düşünüyor. Diyor ki benim namım veya şamım işte Rum'a kadar gitsin veya Şam'a kadar gitsin diyor. Bu çok önemli. Bakın köprüyü verdiğim zaman ilk anlam olarak evet temel anlamı verdim ama ikinci anlam olarak da ben demiştim ki burada şeyi verebiliriz demiştim. Bağ kurmayı veya iletişim kurmayı sağlayan unsurun köprü olduğunu söyleyebiliriz demiştim. Bizim yüzyıllar önce var edilmiş olan eserimizde de yani Dede Korkut hikayelerimizde de bunun verildiğini görüyoruz. Yani insanlar arasındaki iletişim bile değil neredeyse. Bir insanın namının veya şanının işte çok uzaklardaki coğrafyaya taşınmasını sağlayan bir unsur olarak köprü orada verilmiştir. O yüzden çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bugünkü dersimize baktığımız zaman genel olarak e, köprünün yani Galata Köprüsü'nün tarihiyle ilgili bir açıklama yaptık. Türk Dil Kurumu'ndan sözcüğün üzerine bir inceleme yaptık. Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi Ziya Osman Saba'nın eseri üzerinde çalışmalar yaptık ve hemen bunun da dışında Şeffaflık Toplumu eserini verdik. O eseri verirken Chomsky'nin eserine ve aynı zamanda da Walter Benjamin'e değindik e, diyebiliriz. Dede Korkut hikayemizde de yani Deli Dumrul'la da bunu sonlandırmış olduk. Başka bir noktada başka bir tema ile birlikte okuryazarlık dersleri yapmaya devam edeceğim. Görüşürüz.